Merhaba arkadaşlar, ben Devin.
Yaşasın.
Ben Defne.
Bugün annemin eline düştük ve annemle bugün geçireceğiz. Annem ne yaptıracak bize çok merak ediyorum. Hazırsanız başlayalım ve şimdi kahvaltı hazırlayacağız.
Evet, hadi geç.
Hangisinden yiyeceğim?
Ne bunlar benim.
Ben bundan yiyeceğim.
Ben kalp yaptım.
Onları da göster yani saçını yaptığını söylüyorsun.
Kalp öyle olmaz ki, bak böyle olur. Evet, kalp öyle olmaz, böyle olur. Böyle yaparım bak böyle.
Şimdi bana kaşar gerek.
Evet, bardak olmaz.
Ben de bundan yiyeceğim.
Anne. Anne kalp yaptım.
Bu arada bunun adının içine koyup da yiyebiliyorsun. Çok güzel oluyor. Böyle
Barbie olan.
Ya ben de elime mantar girdi. Dört tepsi gerek bana.
Bunları niye atıyorsun?
Sen de kaç tane renk var evet bunlardan aynı
Ne yapayım, yiyecek mi?
Ben yerim, onları seviyorum. Kıtır kıtır oluyor.
renklerden. Ben de en yok
Koyar.
Noodle'ın içinden şöyle soslar çıkıyor. Bu yağ, bu da sosu. Şöyle.
Aa ben...
Bu da benim olsun.
Tamam.
Olsun.
Tamam Soyuf yardım et.
Şunu çıkaramıyorum.
Hepsinden kole yapacağım.
Annem burada kaşar uzatıyor. Burada kaşarı ne yapacağım bilmiyorum. Ve koyuyorum. Ne? Niye öyle baktım kameraya? Ne oldu? Anneme ne konuşuyorum? Neyse hadi geçelim.
Çok güzel
Çıktı Soyuf.
İçine kaş, ortasına kaşar koyacağız.
kardeşim. Bak.
Evet.
Kapıları da.
Sen bence kaşarı rendele.
Evet kardeşim.
Rendeleyeceğiz mi?
Başka renklerden yok kardeşim.
Evet.
Tamam.
Kardeşim bak say üstü renklerden var almış. Bunları alayım mı? Neden neden kardeşim?
Bu dolana kadar yapılıyor.
Kardeşim.
Bunu koyayım mı?
Yapamıyorum ben.
Tamam sen kaşarı rendele.
Ben yerim.
Sen bana bunlardan vermişsin.
İlk kaşarı rendele.
Ben bunlardan ben de bunlardan yanına.
Rende getirip geliyorum.
Ay çok güzel. Al kardeşim.
Çık.
Bunlar.
Rendelemek çok zor büyükle.
Evet. Bunlar da kakao renkleri. Benim bundan
Aa, rendelemesi çok zor.
kelebekler.
Hmm, birazcık şöyle dursun, rendelerim.
Bunları da koyuyorum.
Kolanın reklamını mı yapıyorsun?
İçine dolduruyorum bütün şekerleri.
<laughs> Yapmıyoruz.
Yuhuu.
<laughs>
Şey, e, ne ürün yerleştirme.
Kesinlikle reklam yapmıyoruz.
Moni.
Evet, şunu da rendele. Ben ay rendele diyorum. Çıkart, ben çıkaramadım.
Tamam.
Dışını.
Dışını mı çıkaramadım?
Evet.
Sosis olabilir miyim?
Al kardeşim sana minicik en sevdiğin yavruları.
Ürünlerin hepsi oraya koymuşuz biz de. <laughs> Kameranın karşısına.
Babam. Bu bunun yavrusu. Evet.
Döktüm.
Herkes kendi rendeledi. Kanka bebeğim düştü. Ya sus düştü ne yapayım?
Güzel olur mu?
Kızlar.
Bunlar denedin mi hiç sen?
Evet, çok güzel oluyor.
Deneyelim bakalım. Denemekten zarar yok.
Kanki ne yapıyor?
Gelmez.
Ablam yapıyordu şu an. <laughs>
Kanki baksana.
Şunu at, at, at.
Neyi?
Hakikaten.
Hiçbir şey yapmıyorsun ben.
Ben mi?
Aa, bu mantar çok güzelmiş. Direkt böyle yapalım.
Hı hı.
Ya benimkinin kabağı nerede? Aha ya. Kız. Ya hayır ondan ondan.
Tenceremiz pis ama görmezden gelin. Neyse, noodle'ımız pişti. Evet, şimdi bunu soğuk suya tutmamız lazım.
Bence sıcak kalsın. Daha bundan falan yapılacak ya.
Soğuk suya tutalım mı biraz ya? Ay, birbirine yapışır, hamurlaşmasın sıcakta.
Mantıklı.
Tabii güzel.
Lina'cığım.
Dışına.
Neyse, rendeleyeyim geleyim.
Efendim. Orasını, orasını silsin.
Lina'cığım tuvaletine bakar mısın bir getirmem?
Ama dışına yaşadım. Dışını anne. Dışına mı işedin sen?
Hadi. <laughs>
Dışına işeme gel. Orasını işe. He he orasını işeceğim gel.
Neyse, keseriz burayı.
Zaten tuvaletin içini.
Kesinlikle.
Evet ben bunların hepsini dışına gidelim.
Biraz gülerle insan.
Yani güzel oldu, neyse.
Tam bir aile ortamı.
Anne, şunlar burada pişer mi? Fırında.
Pişmez bence onlar ya.
Fırında pişer mi bunlar?
Bilmiyorum, pişebilir.
Birazcık deleriz.
Kenarlarına koy pişerse.
Tamam. Evet, hadi koy bakalım. Şuna koyalım.
Aa, nasıl hepsi yetti ya. Bu arada bol bol koy kaçınma.
Dökülüyorlar.
Dökülsünler, bir şey olmaz. Bak.
Olmadı fırın. Fırını başlatmayı unutmuşuz.
Ay bu ne ya? Çıkması gerekiyor biraz daha.
Teyzemin <laughs> fırında <laughs> yırtıyor mu?
Ben bundan yani bilmiyorum yani. Biraz o ısınsın, ısınınca koyalım daha iyi.
Kaç güzel.
Anneme bir gideceğim sonra.
Tamam. Isınsın, o ısınsın orada. Sen şunlardan noodle'a koyabilecek bir şeyler yapalım.
Onlar kalsın. Noodle yapalım.
Yine ama ben gelmek istemiyorum. Anne şurada dur mu?
Noodle'ın bir tanesini yapmamışsın.
Evet, yapmadım.
Neden lava lava yapıyorsun?
Dört tane yaptım.
Okey.
Çık, yanarsın bak.
Abla pişti mi noodle'ım?
Pişecek.
Noodle'ımız. He?
Pişti, yapacağım şimdi.
Daha dur yapacak abla.
Hadi bakayım.
Kola da var.
Şimdi çektim. Ben bunu çekiyorum.
Limonlu kola, limonlu. Anne bu senin mi kolan?
Evet şimdi bunlar ne sosu?
Anne. Bu senin mi kolan?
Şunlar sebzeli, bunlar tavuklu.
He?
Burada tabak pis, tabağı temizlemeye çalışıyorum ama tabak temizlenmiyor. Burada tezgahta teyzeme hep ittiriyorum. Teyzemle ne alıp veremediğim varsa tez, teyzeme tezgahta istemiyorum. Teyzemle savaş yapıyorum resmen. Teyzemi ittirip ittirip duruyorum. Burada birazdan
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
kamerayı kapattıktan sonra kardeş katliamı çıktı. Neyse biz hadi devam edelim.
Anne ama baksana bit bitiyor.
Arkadaşlar burada teyzem bana annemin sevgi diye hitap ettiğini söylüyor.
Ama bak bitiyor. Bir tane kaldı.
Fakat anneme daha önce YouTube'da ismimizi ismimizi Devin ve Defne olarak tanıttığımız söylediğim halde, söylediğimiz halde annem bizi hep trolley, trolledi.
Bunları bence bırakırım.
Gidip uyardım ama sadece özür dilemekle yetindi. Neyse alışırsak bu duruma. Nereye oturacağımızı şaşırdık. Teyzem o tarafa gitti.
Çek. Anne ağzımda bekle.
Evet tamam nerede?
Şimdi çek.
Şurada.
Hı.
Ee, onlar daha oluyor. <laughs> Pişmedi.
Olmamış mı?
Teyze.
Neyse piştiğinde yeniden başlatırız.
Kız.
Evet.
Teyze.
Benimki hangi renk?
Getirdik.
Sarı olacak.
Ay çok güzel oldu yalnız.
Evet.
Benimki yeşil oldu.
Deneyelim bakalım. Şunu götürüp geliyorum.
Benimki sarı oldu.
Çok sıcak ama biraz soğusun bence.
Sarı. Bakayım, bakayım aynama doğru.
Küçüklerden bir tanesini alayım ben.
Böyle mantar mı olur?
Evet.
Ben şundan alacağım.
İçinde
Ben tutamadım. Bu kayıyor. Evet. <laughs> Tutamadım böyle tuttum.
Anne beni de çek. Anne beni de çek.
Güzel olmuş, iyi. Tam istediğim gibi olmuş bu arada.
Benim gözüm öyle olmadı.
Ha.
Evet, güzeldi.
Yine. Benim gözüm öyle olmadı.
Sıcak mı acaba?
Bak bunu yiyeceğim.
Sıcak biraz bence üfle. Nasıl? Güzel değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ama biraz su koysaymışız daha iyi olur.
Part ikide görüşmek üzere.
Kaşarın tuzu yetiyor zaten kendine.
Bay bay.